İki nokta arasında bir çizgi var ama bu doğruyu bir nokta böler, hem içten hem dıştan karar. Koordinatlar verilmiş, oranda hazır. Hadi bulalım o noktayı, formül bizi taşır. Bizi taşır. Formül bizi taşır. Formül bizi taşır. Formül bizi taşır. A ve B oranlanan, dikkat et her yöne. Formül açık, MPSO. Aynı yola y'yi de bul. Çok eğlenceli hemen. İçten bölerse noktayı ara. Oranla yaklaş, doğruya sadık kal ama. Dıştan bölerse dikkat et denkleme. Paydamın olur, karışma yanlış hesaba. Bir doğruyu paylaşmak kolay aslında. Formülle çözülür bu geometri dalgasında. İçten ya da dıştan değişir yönü. Koordinatlar seninle, çiz doğrunun gönlünü. Bir doğruyu paylaşmak kolay aslında. Formülle çözülür bu geometri dalgasında. İçten ya da dıştan değişir yönü. Koordinatlar seninle, çiz doğrunun gönlünü. Bu yöntem cebirin gücüyle işler. Geometri analitikle birleşir, netleşir. Bir doğru parçası artık senin elinde. Hangi oranda istersen böl, başarı seninle. Doğru parçasını bölmek zor değil. Elin oranı ve koordinatlar yeter, bir değil. Bu formülle çözersin her soruyu. Analitik geometri anlatır doğrunun yolunu. La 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 la.